Bugün Ahmet'le beraber zengin fakir oynuyoruz. Şimdi evleri tanıtıp videoya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi benim evim böyle. Ahmet'in evini de hemen gösterip videoya başlıyorum. Ahmet'in evine girelim. Gördüğünüz gibi Ahmet'in evi böyle. Videomuza tamam. Videomuza başlayalım. Benim evimi gösterdik. Videomuza başlayalım.
Bak bakayım gidin zengin zengin elmas alayım.
Önce yemek. Şu reklamından çıkayım. Benim de bana bu yemeği yiyeyim azıcık.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Kapı çaldı, bakayım kim var. Ben yemeği yiyelim. Kimsin sen?
Ben fakirim.
Ne istiyorsun?
Birazcık elmas verebilir misin?
Tamam gel al. Bir saniye. Al istediğin kadar. 2 tane alsan yeter.
12 tane bana yeter.
Tamam, bay bay. Yarın görüşürüz. Ben de burada biraz oturayım. Hatta biraz uyuyayım.
Uyumayacağım. Ne yapsam?
Ben de biraz uyuyayım.
Gidip ağaç kazayım.
Ya. Aşağı ineyim. Kim aşağıdaki? Sandığımda yemekler var. Ama bu altınlarım da var, elmaslarım da.
Ki
Burada ama bir şey yok, neyse. Ben de ağaç kazayım, ağacım hiç yok. Bari ağacım olmuş olur. Sen de mi ağaç kazıyorsun?
kazdım ben.
Kaç tane? Ben de buradan da kaç tane ağaç kazayım. Bir de iki ağaç varmış. Hemen kazayım. Bir saniye de.
Gidip birazcık daha elmas alacağım.
Şuradan bunları alayım. Tamam. Evime gidebilirim. Ana soygun yapıyor. Ne yapıyorsun?
Birazcık daha elmas verebilir misin?
O kaskı nereden buldun?
Elmas verdin diye ondan yaptım.
Tamam gel. Gel 64 tane blok al. Onları bloğa çevirirsin. İstediğine çevirirsin. Hadi al. Ben de yukarıdayım. Şuradan burayı böyle yapalım.
Azıcık daha gideyim balığımı alayım.
Bunu da böyle. Şunu da böyle yapalım. Tamam. İyi oldu burası.
Aman ya.
Ben Ahmet'e bakayım evinde neler var ya. Onun evi çok pis. Bakayım. Senin evin böyle ne? Topraktan bir evin var. Işık var. Toprak var. Bir de taş var. Crafting table ve çalışma masası var. Ortaya balık mı tutuyorsun?
Evet.
Hesapladım sana. Sen elmas kılıçlar, elmas setler yapmışsın.
Evet.
Aferin. Oltanı sandığa koyuyorum. İyi yapmışsın ha. Bay bay.
Ben de zengin oldum gel.
Gel evini güzelleştirim, tamam mı? Geliyorum.
Tamam.
Elmas blok alayım, 64 tane geliyorum ben. Şuradan fakirin evini biraz geliştirelim ya. Hiç elmas yok, yazık. Şunları alalım. 33 tanesini de koyalım. Tamam. Toprakları kırsın al, ben de koyayım bunları. Şuradan koyayım. Koyayım böyle.
Birazcık daha topraklarımızı kazalım arkadaşlar. Kalkıyor.
Şuradan ben de elmasları koyalım.
Bitmiyor.
Şuradan. Evin biraz havalı oldu ha. Güzel oldu. Şuradan. Tamam, bu kadar yeter. Ne çok varmış toprak. Bir sürü toprak varmış. Hemen bu baba koyalım. Yanlış koydum.
Bayağı fakirim çünkü.
Tamam. Bunu da koyalım buraya. Şuradan kapatalım.
Bana elmas veriyor. Ben gideyim evinde elmas alayım yapayım.
Tamam tamam. Valla ben sana vereyim. Al 33 tane. Bunu, neyse sen al. Ben de evini düzenleyeyim. Evin güzel oldu ha. Şuradaki taşı da kıralım. Giriş taşı önemli olsun. Şuraya da elmas koyalım. Tamam. Sandığında da koyalım elmas. İyi iyi oldu ha. Sana bir tane daha sandık yapalım mı sandığın? Dolmak üzere. Gidip
Yok ben istemiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yok ben istemiyorum.
Tamam. Şuradan bir tane sana
Ben kendim istediğim zaman yaparım, ben istemiyorum.
sandık yapalım.
Hayır ben kendim yaparım istediğim.
Şuraya koyalım.
Yapmayın sandık, ben istemiyorum.
Yaptım ki. Sen ne yapıyorsun evinin üstüne? O da evinin üstüne kazıyor. Evinin üstüne çıkmış. Ben de evinin üstüne çıkayım. Toprakları kazayım buradan. Tamam. Buradan evinin üstüne çıkalım. Evini güzelleştirdin ha. Ben önüne atlıyorum, alabilirim. Ölmedim. Canım bile gitmedi. Ben sandığında altın elma da koyacağım ha.
Tamam.
Gidip evimden altın elma alayım. Sandığına koyalım. Sana can verir. Şu toprağı da bırakalım. Tamam.
Buldum. Ona 64'lük altın elma mı? Hatta bir tane altın elma verelim. Şuradan biraz altın alalım. Ona altın elma yaparız. Elmalarını da alayım. Elmalarını altın elmaya dönüştürelim. Tık tık tık.
Buraya da elmaslarımı koyarım.
Tık tık tık. Kapıyı açın.
Açıktır, gelin.
Tamam. Elmalarını alayım, altına dönüştüreceğim. Tamam mı?
Bak sandığıma.
8 tane.
Sandığıma bak.
Görelim. Sandığa koyalım bunları. Sandığına neler yaptım? Bakalım. Böyle mi? Peki sandığın üzerinden açamıyorum.
Ben bunlardan istemiyorum ki.
Onlar sana kalsın. Hadi ben evime gittim. Görüşürüz. Onun evi de güzel oldu biraz. Neyse. Ben de yemek yiyeyim. Karnım acıktı. Şu alayım. Yatayım biraz. Fırında bir şey pişiyor mu acaba? Yok, bir şey pişmiyor.
Ya koyun çık çık.
Neyse ben de hemen aşağı ineyim. Orada fakir ne gidiyor? Fakir ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey. Koyun senin evine gelmişti, onu öldürdüm.
Tamam ben de hemen gideceğim.
Bugün de baya bir para kazandım.
Tamam. Ben hemen gidip bakayım. Sandık. Heh, sandığın altında elma çalınmış. Kim yaptı? Bulmam lazım. Sen mi aldın?
Hayır.
Tamam, alabilirsin. 28 tane var o zaman bende.
Ne?
28 tane altın elma. Sandığından kontrol edeceğim. Bakayım almış mısın? Almışsan 64 tane elmasımı geri alacağım. Nerede? Sende mi yoksa? Geber.
Hayır.
Elde. Neyin varsa hemen sandığa koy.
Tamam.
Varmış. Sana bir şey almayacağım şimdilik. Affediyorum. Buradan.
Ama çok fakirim, altın ama en pisini verdin. Parlayanı keşke verseydin 8 tane.
Tamam al. Geriye bıraktım. Senin olsun. Başka ne aldın? Başka ne aldın?
Ve 64 tane altın aldım.
Neyse onlar senin olsun. Zaten benim bir sürü altınım var.
Eşeğimi çalmış. Neyse o da fakir, onu olsun. Ben de burada oturayım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Lütfen.
Ben de burada biraz oturayım. Bakayım görecek mi? Bence geliyor hemen. Sesini çıkarmış. Ben de ona camdan bakıyorum. Kapıyı açayım bari. Ne yapacaksın? Lavın içine mi atlayacaksın?
Hiç. Ağaç kazmaya gidiyordum.
Tamam. Kas. Ben de bu.
Şu an buraya takılmışım.
Ben de bu.
Aa, ayağım.
Ben. Ne oldu? Fakire bir şeyler oluyor. Ne oldu?
Bir yere çarptım, ayağım acıyor.
Tamam gel seni evine götüreyim. Gel hatta evinde biraz dinlendireyim. Gel. Gel hadi koş.
Bilmiyorum. Koşamıyorum, ayağım acıyor.
Tamam gel. Gel elinden tutayım. Gel. Seni evime götüreyim, bugün evimde yat. Dinlenmiş olursun. Bir aç. Hadi gir. Gel. Yukarı çık hadi. Gel yukarı yatalım. İki tane yatağım var, gel. Hadi gel. Ben yatıyorum, hadi sen de yat.
Eviniz çok güzelmiş.
Tamam gel yat. İstersen bir gün benim evimde kal. Olur mu?
Olur.
Tamam. Bugün istersen evine hiç gitme. Benim evimde kal. Ama bir şeyleri alma, tamam mı?
Tamam.
İstersen iki tane 64'lük iki tane 64'lük al. Elmas alabilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Alırsın sonra. Sen neredesin? Aşağıdamış. Ne yapacağım? Sen bir şeyler mi alacaksın? Tamam, sen 64 tane blok al. Onları elmasa dönüştürürsün. Bir şeyler yaparsın işte.
Teşekkürler. İşte ayağımın ağrısı.
Tamam. Onlar nereye gidiyor? Bugün benim evimde kalmayacak mı da? Tamam, en güzel oldu. Yarın bu taşları da kıralım. Taşların yerine elmasları koyalım. Işık. Neden? Ahmet oyundan çıktı arkadaşlar. Bir şey yapacak. Ben video durdurup geliyorum.
Karnım acıktı.
Video devam arkadaşlar. Ne istiyorsun?
Pasta çok severim.
Zengin. Tamam, benim bir tane pastam var, alalım. Aa, örümcek saldırıyor, hemen öldür. Git.
Aa.
Ne oldu? Seni ısırdı mı? Ben senin tahta setin kuru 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 bir şey olmamıştı. Sandıkta sen evine git, ben götürüyorum hadi.
Tamam. Peki.
Pastayı da evine koyalım. Pasta çok seviyor o da.
Tamam, nereye koyayım?
Şuraya koy.
Tamam. Yiyebilirsin. Beğendin mi?
Gitmedi.
Kırmızı fil gitmez. Neden yaptın? Pasta yok oldu, ne yapacağım? Hemen pasta almamız lazım. Sonunda birkaç tane pasta bulduk.
Yum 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 yum.
Bir sürü pasta var, onları yiyeyim ben de.
Yum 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 yum.
Nam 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 nam. Tamam.
Yum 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 yum.
Bu kadar yeter, ben evime gidiyorum. Bay bay.
Pasta bitti. Dur sende iki tane daha vardı.
Sen de gel buraları azıcık elmas yap.
Yum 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 yum.
Gel gel, elmas güzel, güzeldir.
Yum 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 yum.
Buraları sen elmas yap.
Yum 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 yum.
Güzel olsun. Evi güzel oldu ha.
Kekleri bitirdim.
Şuraya da elmas yap, çok güzel olur.
Bir elmasımı alayım.
Evin. Ben de biraz gezineyim dışarıda. Ah, Creeper hemen öldürmem lazım. Gel buraya Creeper. Patlama. Aa.
Dostum bir şey oldu mu?
Yaralandım. Yaralandım. Ahmet hemen fakir beni kurtarması lazım. Fakir yardım et. Yardım et hemen. Ayağım sakatlandı. Creeper patladı.
Zengin neredesin? Gördüm.
Buradayım.
Gel seni hemen taşıyayım, yatağımda yat.
Tamam. Ha. Geliyorum. Tamam. Hadi biraz daha. Ben geliyorum. Ha. Geldim. Tamam. Yatıyorum biraz. Ben de artık kalkayım. Video burada bitti arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay.